Etleri kırmadı ama tarlamızı kırdı.
Anlaşıldı, tamam.
Tarlamız gitti.
Yapma be abi ya.
Allah gitti. Orada böğürtlen yiyorduk ne güzel ya. O gitti.
Ya ne kadar terbiyesiz varlıklar bunlar ya. Yapılır mı bu be?
Burada yenecek et var galiba. Onu yiyeyim bari. Evet, yenecek etmiş. Şu yıkanalım biraz.
3, 4, 5, 6 tane yaptık yine.
Tarla gitti. Etrafını çevirmemiz lazım acilen. Çünkü bak tarla kuracağız bak.
Kemik var mı sende kemik? Kemik kim aldı?
Bedavadan bedavadan böğürtlen yiyorduk. O da gitti.
Evet.
Kemik zırh nasıl yapılıyor? Bende kaç tane kemik var?
6 tane 6 tane kemiği birleştiriyorsun abi.
12 tane.
Abi sende iki kemik mi var?
2-3 tane de şey atıyorsun. Klot atıyorsun. Yani kumaş atıyorsun. Olay çözüm.
12 tane var ya.
Sende kaç kemik var abi?
12 tane vardı. Ya,
Tamam, iki tane yap. Ama o bezlerden lazım, kırmızı.
iyi diyelim. Var var, onlardan var.
Ben aracı mefta ettim, suya gönderdim. Önümü göremiyordum.
Yani şaşırmadım ben şu an. Açıkçası hiç şaşırmadım şu an. Gerçekten
Biraz zırh yapabildim.
ben de yaptım da benim zırhımı kırmışlar. Benim var zırh. Aynen.
Tekrar tamir edin. Burada tamir sistemi yok. Yok oluyor. Onun için şey buradaki zırhlar hani sürekli yenilemen gereken zırhlar.
O orada kaldı abi, o gitti.
Şimdi sen tutma yeter.
Psikopat çocuk ya. <laughs> Psikopat.
Biri şunu tutabilir mi?
Sen beni dinle.
<laughs>
Ali nerede? Ali nereye kayboldu?
Abi sen tutsana. <laughs>
Bak ben yaptım arabayı. Al, bir tane daha arabamız var.
Ya duvar çevireceğiz bugün ya da mağara aramaya gideceğiz. Hangisini istersiniz?
Bence duvarı çevirelim bugün abi. Zaten fazla bir zamanımız yok.
Evet.
Ya yayında şey açtım hani öylesine açtım.
12'ye geldi.
Evet açma.
12'ye geldi saat.
Aynen öyle. Daha sağlıklı oynarız yarın. Bugün böyle oldu.
Çok mu geç?
Aran abi var bu arada. Aran bir abi duydum ama yani.
Bağıran abi duydun. Hiç görünmüyor ortalarda abiler.
Görünmüyor evet. Ha şuraya bir de dinamit atsana ya. Bak tam benim durduğum yerin karşısına.
Abi neredesin abi, geliyorum.
Nasıl olsa dinamit bulacağız.
Aa dur abi, deli burada. Deliler burada bak geldiler.
Geldiler mi?
<clears throat> Abilerini çağırmışlar.
Hadi bakalım.
Baba abimi mi çağırdılar? Nerede?
Ne oluyor oğlum burada?
İndir onu yere, indir onu yere. Hemen vur kafasına, vur kafasına.
Vurdum da.
Ben sana vurmamak için.
Aa.
Ya, tamam. Arkanda, arkanda.
Okla okla vur kafasına vur vur.
Var.
Dur dur üstündeki okları alayım.
Sağ var galiba. Sağ mı var? Bu sağ.
Bak bak nasıl gülüyor bak.
Tek attım tek. Kafasına vurdum.
Helal.
Ha, tamam. Oha bu ne bu ne bu ne bu ne?
Öldü.
Ben de öldüm, ben de öldüm, ben de öldüm, ben de öldüm, ben de öldüm.
Geldim geldim geldim. İkiniz de mi öldünüz?
Tacize geldiler. 4 kişi.
Evet.
Abi bir tane bana... Anam bu ne? Bu ne lan? Lan!
Çok kalabalıklar, çok kalabalıklar.
Abi o nasıl koşuyor öyle?
Çok kalabalıklar. Dikkat et.
Hayırlısı bakalım ne olacak.
Abi öldürdüm ben iki tanesini.
Sen neredesin? Sen neredesin?
Neredesin?
Geldim.
Ben ikisine tek attım. Diğerleri nerede?
Herkes, ben buradayım.
O gelen manyak.
Herkes burada. Herkes burada. Herkes burada.
Aa yer varmış burada.
Tamam.
O yüzden.
Al kaç al kaç al kaç. O nasıl koşuyor öyle? Abi burada yine bu manyak ya.
Nerede? Hani?
Tamam geliyorum. Neredesin?
Bağırma lan. Abi bu nasıl koşuyor böyle ya?
Neredesin? Dur dur geliyorum,
Lan.
Diğerleri abi.
geliyorum, geliyorum.
Arkadan vurun şu şerefsiz. Bak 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 bak. Ya.
Yok yok ölüyü bırakın şimdi. Dur dur dur.
Abi bu normal değil. Bu ne bu?
Derdimiz başka.
Dopingli mi bu şerefsiz?
Normal değil.
Vur şuna vur arkadan. Lan sen
Uçtum sesi göremiyorum.
İndir beynine indir. Öldü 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 öldü.
vuramadım da.
Tamam.
Tamam.
Kafasına boynuna tek atılıyor.
Şuralarda bir yerde ceset olması lazım. Şuralarda bir yerde. Aha bir tane daha var burada. Karşımda.
Gel buraya gel gel. Gel sen buraya. Amına koydum.
Şerefsiz ya. Nasıl vuruyor ya?
Tek yemedi mi?
Ben ölmek üzereyim.
Tamam tek attım tek attım tek attım.
Öldüm. <laughs> Ben gittim.
Kafasından vurdum abi.
<laughs>
Kafasından vurdum abi tek attım bak. Headshot. Bir lazım bana ya.
Alalım bunu. Hadi götürelim.
Başka var mı?
Götür abi sen. Burada yerleri var aslında. Evleri var.
Nerede evleri?
Yerleri yok. Orayı bastık. Yok oraya gittik biz ya. Oraya gittik.
Burada iki tane halat varmış. Bilmiyorum siz görebiliyor musunuz? 3 tane halat buldum. Çok güzel. Bu ne?
Şimdi yakalım, yakalım şunu.
Mavi ibneler ya.
Çubuk var.
Oradalar sanki.
Buraya mı dinamitleyeyim abi? Bak bunların kayaları vardı Ersel abi.
Yok karlar var.
Oraya gidip bunların kayalarını dinamitlesek daha mantıklı değil mi?
Yok yok ya bunlar yani yok olmayan bir cins. Hani istediğini yap. Bunlar oyunun şeyi.
O anlamda söylemedim.
Yani sürekli
Bunların kayaları var base'lerinde. Böyle bir
hayır ben dinamit at dediğim şey şeydi.
ağaçlara kolaylık olsun diye.
Ağaçlar vardı orada. Evet evet evet. Kayalara dinamit atabilirsin. Oradan hani yani çok şey bunlar yani silah kullanmak için. Ama işte ne bileyim. Hani silah kullanmak çok iyi midir bilmiyorum gerçekten.
Yok yok.
Ya bir de asıl şeyi merak ediyorum. Acaba ilaç yaptığımız diyorum. İlaç lootladığımız zaman yani niye ben konuşamadım yine?
I oldum. İlaç lootlamak yerine ilaç yapabiliyor muyuz diyecektim.
Yapıyorsun. Yerdeki aloe veralar var. Eskiden öyleydi. Şimdiki var mı? Vardır tahminen.
Aloe vera
Vardır ya.
Aloe veralar falan çıkar illaki ya gittiğimiz yerlerde.
yapamadım. Ben bir tane enerji şeyi yaptım ama.
Yani bulduğun tohumlar var. Yani tohumları topla diye bir şey var. Oradan bir şeyler topluyorsun.
Aa, blueberry seed var.
Bakayım ben de bir şeyler buldum.
Ben buraya bayağı ağaç kırdım abi. Duvarları bitiririz muhtemelen.
Attın mı? Dinamit mi attın? Arabaları bilmediğim için yerlerini. Oha oha ay, atlama atlama buradan. Atlama atlama atlama. Gözünü seveyim atlama ya.
Zombi mi geldi sana?
Yok yok atlamaya kalkıyordum da.
Ben kendi aracımı
Bak buraya dinamit var ya ne gider ha.
Bayağı bir.
Bak şimdi bak.
Evet işte dinamit orada kullanılıyor ya.
Evet, boşuna amelilik çekeceğimize burada atalım gitsin.
Bulacağız çünkü. Acayip dinamit bulacağız yani.
Hoppala. Abi katliam.
<laughs> Geliyorum dur. Arabamız nerede bu arada?
Katliam yani.
Araba nerede bu arada?
Araba iki tane. Ben getiriyorum arabayı abi.
Yani burada araba olmadı. Ha ben buldum arabayı tamam.
Al al.
Ben de bir tane
Dur dur buldum.
Al.
araç buldum yolda gelirken.
Diğeri nerede? Diğerini de al. Al ikisini de.
Ben bir araba buldum. Getiriyorum size.
Ben de buldum. Hepsini getirin abi. Anca yani ama.
Ben de buldum bu arada yolda gelirken.
Gel gel. 3 araba girelim. O duvarı kapatalım yani. Bitsin o duvarla işimiz kalmasın. Arkasında şey var. Tuzak var.
Oradan daha çevireceğiz onu.
Aynen. Daha bir ton işi var onun.
O duvara o tuzaklardan hepsinden döşeyeceğiz. Saldıramasınlar bize, anladınız mı?
Evet.
Ben yapmıştım. O base'in benim videom var ya, onun etrafında o duvarlardan var bu arada. Neredesiniz bu arada ya?
Ayda dur bir dakika. Ben bunun için şey koymuşum ya.
Ben dönemiyorum bir türlü ya. Ağaç şey kütükler var ya hani yerde kalanlar. Onlar yüzünden gelemiyorum.
Evet. Alalım abi. Nerede onlar? Dur, geliyorum yanına.
Tamam tamam. Tekne Survivor gibi bir şey bu ya.
<coughs>
Tekne gibi mantığı olan bir şey bu. Burası mı senin yerin?
Vallahi kaybettim ben patlatayım.
Demin geldiğim yer mi?
Ha orası galiba bak.
Tam senin arkandayım. Evet tam senin arkandayım.
Ha gördüm. Orası galiba. Bayağı bir ağaç yıkıldı ya. Kardeşim kayayı istemiyorum. Bak niye böyle yapıyorsun sen ya?
Abi Allah Allah. Yok bunu istemiyorum ben ya. Şey, alete koyacağım bunu.
Tamam. Oh be.
O demin mevzu çıkan yerde galiba. Ha buradaymış abi. Bak benim olduğum yerde. Bak burada bir sürü kütük var, bir sürü. Sen dur orada, ben arabayı getireyim sana.
Burada araba var zaten. Koydum oraya arabayı. Bayraklar var ya haritada gördüğünüz. Onlar araba.
Evet evet. Yükleyemiyor musun böyle? Heh.
Evet.
Bir tane daha var abi, onu da alalım arkada.
Bulmaya uğraşıyorum sadece. <laughs> Hani bir G çıkıyor, bir C çıkıyor. Yanıltıyor adamı.
Ona alışacağız büyük ihtimal. Kontrollere biraz hakim değiliz.
Evet.
Baksana doldu bile araba zaten.
Evet doldu.
Doldu bu. Bunu ben götürdüm.
Başka araba nerede var? Burada var. Tamam şuraya da koyayım. Tamam. Arabayı kırmızı pembe bayraklarla görebiliyoruz. Daha duvarı tamamlayamadık ki.
Ama duvarı tamamlayınca oradan geçebileceğiz mi? Evet geçebileceğiz, tamam. Çok bir şey kalmadı duvarda ya.
Yaparız sonra.
10-15 tane bir şey kaldı. En fazla.
Yok kapı yaparız. Kapı kapı.
Evet o da olur.
Ben de arabayla geliyorum bu arada. Şey nerede? Dur ona bir tane iki tane şey atalım ya. Küçük atalım. Tuzak. Tuzak nerede? Bir iki tane daha atalım ya.
Bitti.
Yok yok. Bu duvar bitmedi ki daha. Bu duvarı böyle buradan döneceğiz, edeceğiz. Bitmedi zaten. Bu bitmemiş galiba. Daha duvarı döneceğiz, edeceğiz de şu şeyi tuzağı tamamlayalım. Bir tane tuzağımız olsun ya. Hala tamamlayamadık. Var mı ortada?
Daha var. Evin önüne bıraktım Ersel abi odunları. Ben bir su içeyim.
Ben şurada bir ağaç kırıyorum. Bakalım.
Aha kaplumbağalar geliyor galiba. Ölü mü o ya?
Oo mis gibi.
Kaplumbağa değilmiş.
<clears throat> Hala odun istiyor ya. Bir tane.
Odun var abi burada.
Var var ya, odun almaya gidiyorum zaten. Mantar var burada. Mantarları alalım.
Şey yarar ya illa ki.
Tamam, bir tanesini bitirmiş olduk. Buraya bir kapı yapalım Ersel abi o zaman arka tarafa.
Yani.
Onu ben hallettim, gel.
Ha, hallet, tuzak bitti mi?
Bitti bitti.
Şuraya yapalım kapıyı.
Aynen öyle. Aç bir kapı oraya abi.
Hatta bu duvarda kapı açabiliyor muyuz? Yani sanki eskiden açılabiliyordu diye hatırlıyorum ama.
Bir de buralar niye aralıklı duruyor abi böyle? Ha, hepsi aralıklı zaten.
Vallahi bilmiyorum ben. Tuhaf geldi bana burası.
Evet.
Şu tuhaf geldi.
Yok, hepsi aralıklı aralıklı. Hepsi öyle.
Ama tuhaf ya. Böyle değildi.
Bir tamam. Evet. Abi bir tane geliyor abi, yine geliyor, gel. İki tane oldu.
Nerede?
Dur kafasına tek atacağım.
Can o kadar az ki. Ben gittim. <laughs> Can çok yok çünkü.
Düştün mü? Dur. Geliyorum abi, geliyorum.
Düştüm düştüm bekliyorum.
Almıyor, almıyor.
Yok yok, çok var çok var. Zombileri öldürün önce. Önce zombileri öldürün, ondan sonra basarsın.
Sık kafası, bana odaklı. Tamam kaç sen aptal seni.
Önce zombileri indirin. Benim daha sürem çok çok var çok var çok var.
Kaldırdım seni. Kaldırdım. Kalktın kalktın.
Tamam, teşekkürler.
İbne beyazlar geldi. Aa. Help.
Beyazlar mı geldi?
Bunlar çok güçlü.
Neredesin? Bir dakika dur dur. Ben de orada can bas.
Reislerini dövün.
Geldi geldi.
Geliyorum. Yine bir sesler var.
İbne. Karıyı da karıyı da.
Bak hep bu yaptı zaten var ya bu. Bak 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 terbiyesize bak.
<laughs>
Niye öyle dedin kral ya?
Böyle gitti. Hadi bunları taşıyayım.
Hadi taşıyıp götürelim bunları.
Gel al. Şu sonuncuyu da gel al. Bitiyor zaten. Zırhım kalmadı ya.
Beyaz mı var burada?
Ya zırhım kalmadı yine ya.
Kal
İbne.
şey kalmamış herhalde.
Oğlum. Tamam. Bunları da Tamam.
Yaratık kalmadı herhalde. Oha. Ne ses ya? Oha gelen var, gelen var, gelen var, gelen var, gelen var.
Hemen hemen geliyoruz abi. Hemen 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 hemen.
Grilerden geldi.
Griler sıkıntı sıkıntı onlar.
Aa canımız az ya, ne yapacağız? Abi geri çekil. Acele etme, geri çekil.
Bir şey yapma, zorlama dur.
Ben yani öldü. <laughs> Ama bayağı hasar verdim ona bu arada.
Evet yamulmuş. Bağırma.
Siz acele etmeyin bu arada. Benim canım süre bayağı var. Ben bakıyorum burada. Siz onu indirin. Acele etmeyin. İndirdiniz mi? Aa, inmiş zaten.
Kafasını gözüne vurdum abi. Gelişine. Çok bulaşık suyu bunlar ya. Vallahi billahi.
Griler fena ya.
Şu kemikleri aramıza şey yapalım da toplayalım da beraber.
Vallahi fena.
Zırh yapalım kendimize ya. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Çok hızlı hareket ediyorlar abi, anlayamıyorsun ki.
3 tane 3 tane hemen harcamayacağım.
Yemek nerede var? <clears throat> Yemek yiyeyim önce bir. Şöyle güzelinden. Bir de su içeyim varsa eğer. Var mı? Ulan bu kadar kabuk var, su yok ha. Hale bak.
Abi kabuğu biraz daha artıralım. Bak kabuk var burada zaten.
Abi yiyecek varsa bak bayağı şurada bak koydum.
Oğlum kaç tane olacak artık ya?
Bak hazırda yenecek var.
Yok içecek var. İçecekte sıkıntı yok.
Yenecek var bak. Yiyecek varsa yesin.
Yani
Şu an yesin bak. Boşa
şey var yani şöyle söyleyeyim. Hangisini? Ben yedim zaten. Benim gıdada fullüm ben.
Benim de fullmüş ya. Boşuna yedim ama neyse, kömür olmasan iyidir. En azından.
Yani bu kadar şey var ya, kaplumbağa var. Hale bak.
Kemiği olan var mı bakayım?
Abi ben daha çok koyacağım ya. Ha?
İyi.
Kemiği olan yok. Var mı?
Bende olabilir.
Lan sivrisineğe bak, ayaküstü beni yiyor ya. Git buradan.
Ha yok. Bir tane var bende kemik.
Tamam. Ben şey yaptım.
<clears throat>
Kemikleri şey yaptım ya.
Ne yaptın?
Set yaptım. Duruyor. Üstümde duruyor. 5 tane var.
Bende iki tane var sadece ya.
5 tane var. <laughs>
Şeyi nasıl yaptın? Oku nasıl yaptın?
Onu yapalım ya.
Yay, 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 yay yani.
Ok yapabilirim.
Ok dediğime bakma, yay.
Tüy. Ay. Ok nasıl yapılıyordu? Kaç tane çubuk?
İp, kim?
İki tane çubuk galiba.
Bir tane ip, bir tane sopa, bir tane de kırmızı şey.
Bir ip, bir kırmızı şey, bir de kırmızı sopa.
Bir ip, bir sopa.
Ha evet yapıyorsun.
Sopam kalmamıştır.
Sopa evet.
Sopa alayım bir.
Peki bu okları atabiliyor muyuz bunlar?
Abi
Yani şeyde bulduk ya.
Attı ya o. Atılıyor büyük ihtimalle onlarla ya.
atılıyor atılıyor. Alevli ok yapamıyor.
Mağarada bulmuştuk ya, bakayım. Atılıyor ya. Evet.
Bakayım. Alevli ok ne istiyormuş?
Atılıyor. Tamam.
Onu merak ettim.
<clears throat>
Bir item yok. Evet. Ben ateşli ok istiyorum ya. Ateşli ok nasıl yapılıyordu?
Şunu yapalım hemen.
Ve siz onu soysanız ben ok kullanıyorum. Ok yay kullanıyorum.
Bir ip.
<laughs>
Bir bundan. Hop.
<chuckles> Yok, öbür baltaları var ya şey.
Birleştir. Hoppa.
Hadi şeye gidelim ya. Bak bak ben ama saat çok geç oldu.
Abi bence şey yapmayalım.
Neyse.
Bırakalım. Zaten duvarımızın bir kısmını ördük. Okumu da yaptım ben.
Şu şey var ya, şu şey var ya,
Okum yayım da var. Ne?
şu tepe var ya benim tam baktığım yer. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu sahil devam ediyor teknenin oradan.
Değişikmiş.
Bu tepenin arkasında mağara girişi var bir tane.
Evet.
Hatta oraya gidene kadar bir sürü şey bulacağız, ayrı konu. Orada bir mağara girişi var. Oradan giriyorsan ya balta alıyoruz ya katana alıyoruz. Öyle hatırlıyorum.
Oo çok güzel. Tamam abi. Yarın o zaman yarın yapacağımız ilk şey oraya gitmek.
Aklımda kalan bu. Evet.
Tamamdır. Save'leyeyim ben şurada.
Tamamdır. Hadi bakalım. Sevle.